Eski bir e, hastane inşaatı varmış. Onun e, üç dört metre alt katında suyun içerisinden çıkardık bunu. Biz kendimiz bulduk. Kendimiz araştırarak bulduk, çıkardık, çıkardık.
Bipolar hastası yirmi sekiz yaşındaki Yusuf Ferhat Avcı'nın cansız bedeni İstanbul Küçükçekmece'de bir inşaatın bodrum katında bulundu. Gencin cesedi otopsi için Adli Tıp Kurumu'na kaldırıldı. Yeğeninin cansız bedenini bulan dayı Nahit Avcı, gasp edilip öldürüldüğünü anlattı.
Orada e, Küçükçekmece'deki bir durakta Yavuz Uğurlu diye bir şahıs, gaspçı birisi bunu karşılıyor. Bana sana yardımcı olur, oraya götürürüm diyor. Onu da getiriyor buraya inşaata. Onun parasını alıyor. Telefonunu alıp gasp edip satıyorlar. Ondan sonra orada bir e, inşaatın demirine atıp öldürüyorlar.
Mahalle sakinleri de daha önce de aynı inşaatta benzer bir olayın yaşandığını söyledi.
Geldi. Bu diyebilirim ki dördüncü ceset.
Bursa'dan İstanbul'a yakınlarının yanına gelen yirmi sekiz yaşındaki Yusuf Ferhat Avcı'dan yaklaşık üç aydır haber alınamıyordu. Yakınları Avcı'yı bulmak için Müge Anlı'ya başvurmuşlardı.
Beraber. E, yanına telefonunu, kimliğini ve cüzdanını almış.